1 2 merhaba. Bu arada ben 9 yaşındayım ama neredeyim? Çocuk alanındayım. Ve bilirseniz de sana anladınız. Ben bunu sevdim. Ah bir yürü git ya. Ben bunu istiyorum. At artık benim sevgilim oldu. Oha! Oha oğlum. Silah var. Öldüreceğim sizi. Tatlısı bir şey. Ama ben ilk kez şey atabiliyorum. Oyuncak atı bile ilk kez. Bindiyse biliyordu. Nasıl bir şey? Ama ben ilk kez bindim için bilmiyorum. Aa. Bir elimde hem şey var. Tablet. Nasıl? Böyle olur. Bakın. Evet, okey. Vallahi harbi güzelmiş. Oha. Oğlum. Bu ne ya kulesi? Oha oğlum. Tablet var. Ya her şeyde bittik. Hani çok şey atı ve bu silah. Ben çocukken ablam seni bir de öğretti. Yani ben oyuncak şeyde aldım böyle. Attım böyle. Atıyordu. Sonra hem de ay pardon <laughs> alıyordu. Ablam böyle öğretti. Kaymaya öğretti abla. Bu bile boyum kadar. Ayak. Burada nasıl kaymalıyım? Bir şey söyleyeyim. Bu şey ya. Çocuklara özel ya. Aldım. Böyle alıyor. Nasıl?
Çocuk alan değil mi? Ayağım kadar. Abi çok büyük. Çok büyük. Ay bu çok büyükmüş. Aha, ölecektim. Ya bir de ne ölmek istemiyorum ben ya. Evet. İşte bir saat ya. Böyle dağınık biraz. Zeka mısın? Bakın zekam çok. Burada benim zekam çok iyi. Tablet oluştu. Gördün mü? İnşallah hiçbir şey kırmam burada.
Neler var teyzeciğim? Kepçe tutayım ben karışmasın. Ne var teyzeciğim? Evet. Aa, büyük kepçe.
Bu arada ben şimdi çok hatırladım. Küçüklüğümü. Oha. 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 Bu ne?
Böyle gelin şuraya bir silin önce.
Bak ben size bir kendimi göstereceğim artık. Artık zamanı geldi.
Ay evet.
Oha. Müzik aleti. Bunu ben eskiden çok oynardım her şeyi. Bu zamanlarda büyüyen çocuklara çok şey oldu. Nasıl sallayacağım ben bunu? Ana ben hiçbir şey de yapamıyorum ya bu yaşta. Ay ben de 9 yaşındayken ne yapıyorum? 9 yaşında.
Ben çok güzel bir şey yapacağım. Tabletimi şey
Ablaya mı vereceksin? Ver ablaya. Ne oldu teyze? Ablası. Teşekkür ederim.
Kanalıma video çekiyorum. Çok kişi gelirse anlayabiliyorlar.
Bak kim geliyor. Nerede? Boş Murat'a göster arabayı. Göster. Buraya gel Murat. Tamam sen buraya iki kişilik. Murat arabayı göster. Sen hem salatanızı hem de servis aç, ben buradayım. Arabayı göster.
Bu arada şimdi ev yapıyorum. Kendime.
Oynayamayız burada.
Bir saat uğraşıyorum evde. Ve bir şey oldu.
İki kişilik mi yapıyorum?
Çok değişik bir şey yapıyorum şu an. Ya sana bir düşme. Yaptım ev arkadaşlar, burada yaptım evi.
Ya şimdi cam kenarındaydı.
Bu arada ben bunu hemen yaptım bu. Kendime çok güzel bir şey yapıyorum.
Oh. Siz şimdi göreceksiniz. Ay ben de şu buraları biraz toplayayım ya. Bunu ben kendime almalıyım. Çok çok güzel. Ama ben deli miyim? Ben bir şey Dışarı, dışarı. Böyle kalsın, ben sonra gelirim. Yemekten sonra bay bay. Ayakkabılarımı giyeceğim. İlk önce Bismillah. Oğlum çocuklar ne yapıyor burada? Bay bay arkadaşlar. Biraz oynayalım işte bana yeter.